Kanalımdan herkese selamlar. Uzun süredir video çekmiyordum. Bu videomda size evde şarap nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Çok basit. E, yapımı çok basit. Kendiniz e, de evde şarap yapabilirsiniz. Hem de meyve suyundan. yüzde yüz meyve suyu olmasına özen göstereceksiniz. O önemli. Çok basit. Gerekli malzemeleri ben size çok basit olarak anlatayım. Şöyle marketten aldım, marka vermiyorum. Şöyle meyve suyu, elma suyu yazıyor üstünde. Elma ve e, vişne suyu diye yazıyor. Ben dört litreden yapacağım. O yüzden dört paket aldım kendime. dört paket aldım. Ee, şarap mayası. Bu internetten sipariş verebiliyorsunuz. Eğer şarap mayası internetten sipariş veremiyorsanız da e, instant mayayla da bu işi çözebilirsiniz. Aynı zamanda e, maya destekleyicisi, maya proteini, ne artık neyse tam bilemiyorum ama mayayı destekliyor. Çok basit olarak şöyle bir pet şişe beş litrelik, yanına küçük de e, beş yüz gramlık bir pet şişe. Şöyle bir düzenek yaptım. Serum hortumu. Serum hortumunun ucuna e, şunu deldim. E, hava almayacak şekilde şuradan. Bunu böyle kapağı kapatacağım üstüne. Buradan da şu şekilde düzeneği içine koyacağım. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Çok özür dilerim. Şöyle bakın. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu kapağı kapattım. Üflüyorum. Bakın hava, hava geçmiyor. Çok önemli. Ee, içeride <clears throat> içeride bu e, kaynaşırken e, içindeki o içine oksijen girmemesi gerekiyor. Çünkü alkol açığa çıkacak. Alkol açığa çıkacağı için havayı bir şekilde dışarıya atması gerekiyor. Kesinlikle hava girmemesi gerekiyor. Hava girerse sirke olur, söyleyeyim. Boşu boşuna şarap yapmakla uğraşmış olursunuz. Su önemli. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Ee, suya koymamın nedeni de kaynadığını görmem. Bir ikincisi de e, sineklerden uzak tutmak. Çünkü sirke sineği var. Hücum ediyor. Yine dediğim gibi e, şarap olmaktansa <laughs> şarap olmaz. E, söyleyemedim. Şarap olmaz işte e, sirke olur. Yani isim aklıma gelmedi. Şimdi çok basit bakın. Kapağı açıyorum. Buradan meyve sularımı yıkadım tabii bunları. İçine dökmeye başlıyorum. Şu şekilde.
Çok basit ya. Evde <clears throat> on dakikada hazırlayabileceğiniz sistem ve çok lezzetli oluyor. Müthiş oluyor. Şu birincisi. Bunu boşalttım. Şu ikincisi. İkinciyi de boşaltıyorum. Bu beş litreye kadar alıyor bu. Ben dört litreden yapacağım. Bakın şu şekilde dolduruyorum. yüzde yüz meyve suyu olmasına özen gösteriyorsunuz. Bakın döktüğünüz e, meyve suyunun yüzde yüz olması. Marketlerde yüzde yüz olarak satılıyor zaten. Görürsünüz. Şu ikincisi. Vişne, biz vişne seviyoruz. Siz elma da yapabilirsiniz. Ananas suyu da yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz de yapabilirsiniz yani. O konuda bakın şu üçüncüsü. Üçüncüyü de boşalttık. Boca ettik. Bakın şöyle. Bu da dördüncüsü. Dördüncüyü de boca ediyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere dördüncüyü de boşalttım. Sonra bakın ee, her bir litre için bir çay bardağı şeker. Her bir litre için çok önemli. Alkolün açığa çıkması için şeker çok önemli. iki koyduk. üç koyduk. Şu da dört. Dördüncü de koyduk.
Sonra bir miktar suyla bunu karıştırıyorum. Çok az suyla bunu böyle bu şekilde sulandırıyorum. Bu şekilde göstereyim. Çok basit arkadaşlar. Şunu şu şekilde, pardon, göstermek için size şu şekilde şunu karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Karıştırmadan da dökebilirsiniz ama ben karıştırıyorum. Sonra bu yapmış olduğum malzemeyi bunun içine buradan böyle döküyorum. Biraz daha sulandıralım. Şu şekilde döktük. Döktükten sonra bakın mayadan, bakın burası çok önemli. Çok koymayın yoksa çok ekşimeye başlıyor. Açacağım. Bakın şöyle göstereyim. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı bakın. Hatta çok hafif. Çok az daha. Bir buçuk gibi yaptım ben. Sonra bundan maya destekleyicisinden bir, iki tane attım. Attıktan sonra arkadaşlar kapağını kapadım ve bunu karıştırmaya başlıyorum. Dibine çökmesin diye. İyice şöyle birkaç defa bir dakika gibi böyle otuz saniye gibi iyice karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Bu iyice karıştı. Bunu karıştırdıktan sonra küçük şişeye Normal çeşme suyu döküyorum. Çünkü çok onun benim için çok önemi yok. Bu kadar yeter. Döktüm. Döktükten sonra kapağını iyice kapatıyorum. Bakın şöyle sıkıyorum iyice. Kontrolümü yapıyorum. Hava kaçağı yok. Buradan da bunu içine boşalttım, kapattım. Şimdi bakın tekrar söylüyorum, bu çok önemli. Ee, kesinlikle fermentes, e, fermentes işlemi mi ne deniyor sonra artık tam bilemiyorum. O kaynamaya başlayınca içindeki alkolü çıkarabilmek için kaynamaya başlayacak. Kaynayınca buradan hava kabarcığı çıkacak. Bu hava kabarcığı bu suyun içinden göreceksiniz. Çok önemli. Kesinlikle kapatmayın, patlar. Bakın kapağını şu düzeni yapmazsınız. Ha şu çok basit. Balon da koyabilirsiniz bunun üstüne. Balon. Ben balon çok güvenmiyorum. Yırtılır, kopar, bir şey olur. O yüzden hani balon da koyabilirsiniz. Balonun ucunu delersiniz çok hafif. Üzerine kapağını oturturursunuz. Yaklaşık bir ay bekliyorum. Bir ayın sonunda şarabım içime hazır hale gelecek. Şöyle göstereyim. Daha önce yapmıştım bir şarap. Çok lezzetli. Gerçekten çok güzel. Ee, sağlıklı. Yani dışarıdan alkol alıp o diğer ne olduğunu bilmediğiniz alkollerle alıp rakı makı yapacağınıza şarap için hem sağlıklı hem vücut açısından hem lezzet açısından. Şöyle söyleyeyim. Emin olun şunu yapın. Dışarıdan aldığınız şaraptan daha lezzetli olacaktır. Bilin. Şöyle şarabı koyduktan sonra da şarabı yaptıktan sonra da şöyle bir ibrik aldım, şişe aldım. Daha sonra bunu aktarıyorum. Şarap bittikten bir ay bekledikten sonra bir ay bekliyorsunuz bakın. Şuna dolduruyorum. Cam şişede beklemesi daha iyi. Şimdi bunu cam şişede yapamıyorum. Çünkü yani bir tehlike arz eder, bir şey olur. Bilemiyorum yani. O yüzden şişeye koymuyorum. Şişeye daha sonra bittikten sonra koyuyorum. Uzun süredir video çekmiyorum. E, kampa gideceğim. Şu anda biliyorsunuz ki kamp yasakları var. E, Eylül sonu itibariyle bitiyor. Bundan sonra dağ, bayır, orman, çayır ne varsa gezeceğim. Kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.